Okula gitmek istemiyorum. Eşim Esra'ya ve kızlarım İdil'e ile Defne'ye. İdil hangi saatte yatarsa yatsın hep erken kalkardı fakat bu sabah odasından bir türlü çıkamayınca babası uyuyama, uyuyakaldın mı diye bakmaya gitti. İdil ilk bakışta odasında yokmuş gibiydi. İdil neredesin diye seslendi babası ama İdil cevap vermedi. İdil diye yeniden seslendi babası. Okula geç kalacağız. Okula gitmek istemiyorum diye bağırdı İdil odasındaki çadırına saklanarak. Babası bana gitmemek için iyi bir neden söyleyebilirsen evde kalmana izin verebilirim dedi. Bir neden mi <clears throat> diye düşündü İdil çadırdan dışarı çıkarak. Ne bir nedeni, bir sürü neden sayabilirim. Bir kere okuldaki dinozor var dedi İdil. Herhalde bundan daha iyi bir neden olamaz. Okulda dinozor mu var diye merakla sordu babası. İdil de kıyafetlerini uzatırken tabii ki dedi İdil heyecanlı ve biraz da şaşkınlıkla babası nasıl olur da görmez kocaman dinozoru. Bir keresinde bahçede kumlarla oynamıştım ve ellerim kirlenmişti. Yıkamadan doğruca sınıfa gidiyordum ki önümü kesti, beni içeri almadılar. Öyle mi diye sordu babası İdil'in montunu giydirirken. Evet dedi İdil, ellerimi yıkadım da öyle girdim içeriye, yoksa okul bitene kadar tuvalette saklanmak zorunda kalırdım. Eğer bu sana okula gitmemek için yeterli bir sebep gibi gelmiyorsa bir de sınıftaki robotu görmelisin dedi İdil. Robot mu diye sordu babası İdil'e kırmızı ayakkabılarını verirken. Evet, robot hem kocaman, kafası neredeyse tavana değiyor, koca gözleriyle sınıftaki herkese izliyor. Kim yere çöp atarsa ya da o oynadığı oyuncakları toplamazsa kafasının üzerindeki kırmızı ışığıyla kulakları sağır eden sireni çağır, çağır, çal, çalıyor. Bir keresinde oynadıklarımı toplamadan dışarı çıkıyordum. Birden kırmızı ışığıyla tüm sınıfı aydınlattı. Sireni çalmaya başladı.
Hemen oyuncakları topladım da susuverdi, yoksa bütün gün kulaklarımı tıkamak zorunda kalacaktım. Arılardan hiç bahsetmiyorum bile diye babasına okula neden gitmek istemediğini anlatmaya devam etti İdil. Yoksa bahçede arı kovanı mı var diye sordu babası. Hayır, bahçede değil, sınıfta. Sınıfta mı arı kovanı var? Hayır, arı sürüsü var, öyle mi? Evet, yüksek sesle konuşanların başının etrafında vızıldıyorlar. Bir keresinde öğretmenim pencereyi açtı. Açar açmaz da şiddetli bir rüzgar esti. Masamın üzerindeki resim kağıtlarını dağıttı. Ben kapatın diye bağırdım. Arı sürüsü başımın üzerinde fırfır dönmeye başladı. Ben de hemen ağzımı tutup kımıldamadan bekledim. Beni heykel sanmış olmalılar ki kafamın etrafında dönmeyi bıraktılar. Yoksa bütün gün arı vızıltısı duymak zorunda kalacaktım. Okula gittiklerinde İdil babasına sınıfının önünde bekleyen dinozoru gösterdi. Bak baba, gerçekten korkunçmuş dedi babası sınıf kapısının üzerindeki dinozor posterlerine bakarak. Aslında daha korkunçtur diye açıklamaya başladı İdil üzerindeki montu askıya asıp ayakkabılarını değiştirdi ama birinin, birinin babasının yanındayken hep böyle sevimli durur. İdil babasının elinden tutup sınıfa girdi ve kitaplığın üzerindeki oyuncak robotu gösterdi. Bu da söz ettiğin robot olmalı diye sordu babası. Evet dedi İdil ama or- ortalık dağınık olmadığı için boynu kısaltmış. Sabahları anne ve babaları korkutmamak için hep öyle yapar. Demek öyle dedi babası biraz yüksek sesle. Şşt! İdil tavanı işaret ederek arı şeklindeki rüzgar çanını gösterdi. Arılar uyandıracaksın. Uykularını almadıklarında oraya buraya saldırıyorlar. Hatta en iyisi sen git. Burası büyükler için çok tehlikeli bir yer.
İdil babasını öpüp uğurladı. Sonra sınıfa girip mutluluktan havalara uçtu ama ayaklarının altındaki alışık olmadığı bir şey vardı. Evet, sınıfta timsah şeklinde yeni bir halı vardı. Tüm arkadaşları İdil'in ayaklarını yere vurmamasını istedi. Timsah uyanırsa kim bilir neler olabilirdi. Biliyor musun baba, artık okulda kocaman bir timsah daha var.